Arkadaşlar merhaba. Üsküdar Üniversitesi Sağlık Hizmetleri Meslek Yüksekokulu'nun ameliyathane laboratuvarındayız. Bugün sizlere steril bohça ve steril paket nasıl açılır onu göstereceğim. Uygulamamızda kullanacağımız bohça disposable bohçadır. Disposable bohçayı açarken delik, yırtık olup olmadığını, indikatörünü ve son kullanma tarihini öncesinde mutlaka kontrol ediyoruz. Sonrasında bohçayı açarken içine değmeden dış kısımlarından tutarak steril bohçamızı açıyoruz. Bohçamızı açtıktan sonra kollarımızı steril alana doğru uzatmıyoruz. Aynı zamanda steril alana değecek kadar hiç kimseyi masaya yaklaştırmıyoruz. Şimdi gelelim hep birlikte steril bohçamızı açalım. Bohçamızı açarken dış kısmından tutarak açıyoruz ve hiç içine değmiyoruz. Steril paketi açarken ise steril paketi açmadan önce yine steril pakette nemlilik, ıslaklık, delik, yırtık olup olmadığını kontrol ediyoruz. Son kullanma tarihini ve indikatörünü mutlaka kontrol ediyoruz. Steril paketi açarken steril alandan 30-40 santim uzakta açıyoruz. Açarken iki elin baş parmak ve diğer parmakların desteğiyle açma yerinden tutarak açıyoruz. Sonrasında steril paketi hiçbir yere değdirmeden steril alana bırakıyoruz.